Arkadaşlar, Part 2'yi çok geciktirmek istemedim. Ama şu an alev gibi yandığından şöyle de ittireyim. İttir. Tamam. Şöyle ben bir ısırık alacağım. Daha sonra üst kapağını açıp size göstereceğim zaten. Oha. Oğlum. Açamıyorum. Abi. Yediğim en iyi tost. Bu arada Part 2 zaten hemen yüklenmiş olacağından endişe etmenize gerek yok. Şu an ağzım açık. Şu an ben bu tosttan 50 tane daha yerim, öyle söyleyeyim. Deneyin. Zaten düşük bütçeli. Eğer abone olmazsanız gece evinize gelir ve sizin ananızı hop hop. Burası artı 18 yaştır. Lütfen videoyu kapatınız.